Canım benim. Şşş, ağlama kızım. Ağlama canım, ağlama. Tatlım benim, ağlama. Tel sarar kızım, tel sarar. Tel sarar kızım, tel sarar. Tel bulamazsa ne sarar? Hmm. Bebişim hadi uyu. Hadi uyu aşkım.
Melek nerede?
Odada. Yine uyudu.
Güneş yordu tabii.
İştahı da yok. Doğru düzgün bir şey yemedi bugün. Hasta falan olmasın da.
Yok canım. Sıcaktandır sıcaktan. Bende bile iştah bırakmadı bu hava.
İsabet.
Duyuyorsun değil mi? Yediğimde bile gözü var bu kadının.
Senin sağlığını düşünüyor Hasan abi.
Aman avukatlığı bırak da işine bak. Hadi götür şunları götür. Müşteriler yemek bekliyor hadi.
Götür hadi götür.
Buyurun levrekleriniz.
Çocuklar hadi gelin.
Ufaklıkların köfteleri de geliyor.
Patates kızartması da istemiştik.
Hemen.
Ee, pardon, siparişlerimiz?
Şimdi çıkıyor.
Tamam.
Buyurun. Oturup da okuyun.
Affedersiniz.
Hüseyin Kenan'ın C D'sini aldın mı?
Hmm, aldım. Çok güzel. Bayıldım.
Çok üstüne gittiler bir ara ama iyi toparladı.
Karısının sayesinde. Destek çıktı. Aferin. Ayrılıyorlar mayrılıyorlar diyorlardı ama bak yalanmış.
Magazincilere inat yapar gibi. <laughs> Şunlara bak, bayılıyorum vallahi.
Ay çok güzel kadın. Çok. Gel bakayım.
Lamia. Lamia gel. Bırak onları da beyefendinin kahvesini ver.
Tamam. Buyurun.
Sağ olun. Buralı mısın sen?
Hayır.
Çalışmaya mı geldin?
Evet.
Çok güzel bir yer.
Öyle. Siz gazeteci misiniz?
<laughs> Hayır.
Afiyet olsun.
Buralarda kalacak bir yer var mı biliyor musun?
Bizim burası pansiyon aynı zamanda.
Öyle mi?
Çok lüks değil ama temizdir. İsterseniz boş odamız da var. Kaç gün kalacaksınız?
Bir gece kalacağım.
Aynur Hanım'ı çağırayım, odayı konuşun.
Lamia, cebin çalıyor.
Oda istiyor, bir gece kalacakmış.
Tamam. Buyurun, oda istemişsiniz.
Evet.
Alo?
Ne haber?
İyidir ablacığım, senden?
E işte. Ne oldu biliyor musun? Demin yanlış çevirmişim. Sen diye konuştum kadının biriyle.
<laughs>
Yeni numarana alışamadım hala. Makbule görür mörür diye de kaydedemiyorum telefona. <laughs> Ezber şaşıyor bazen.
O nasıl?
Bildiğin gibi. Uyuyor şimdi yukarıda. Melek ne yapıyor Melek, sen onu söyle, iyi mi?
Ay abla o kadar tatlı oldu ki görsen.
Göreceğim inşallah. Yarın Makbule'nin bir akrabası gelecek Kütahya'dan. Birkaç gün kalacakmış. Konuşacağım bakalım, kadın idare ederim derse ben de kaçıp sana geleyim diyorum.
Ne güzel olur.
Dur hemen heveslenme, daha belli değil.
Çok özledim abla, ne olur gel.
Ben de özledim, ben de. Eğer gelebilirsem ararım, tamam mı?
Abla, Suzan abla.
Allah kalktı. Kapatıyorum hadi, sonra konuşuruz.
Tamam abla.
Burada mıydın? Ben de içeride arıyorum seni.
Hava alayım dedim. Niye kalktın sen?
Uyku tutmadı. Kiminle konuşuyordun? Telefonu sakladın, gördüm.
Saklamadım canım. Cebime koydum. Eski mahalleden komşu aradı da bir sürü zarf fatura falan gelmiş. Hepsi bende, gel al diyor.
Kaç ay oldu buraya taşınalı? Hala fatura mı geliyor?
Sözleşmeler benim üzerime ya. Gidip iptal ettirmem lazım. Senin şu akraban yanında dursa birkaç günde ben de gidip işlerimi halletsem. Komşu da çok ısrar etti, özledik. Gel kal bir iki gün diyor.
Beni bırakma.
Bırakır mıyım kızım? Bir iki gün gidip geleceğim. O da akraban idare ederim derse yoksa gitmem.
Gitmezsin değil mi? Lamia gibi yapmazsın. Beni terk etmezsin.
Hadi içeri girelim.
Onu çok özlüyorum. Kardeşimdi benim. Nasıl uzak durabiliyor benden? Düşünmüyor mu hiç? Yapayalnız ne yapıyor diye düşünmüyor mu?
Yalnız değilsin ki. Ben varım yanında.
Senin yerin ayrı, Lamia'nın yeri ayrı. Şuramda, tam şuramda boşluğu acıyor. Sızım sızım sızlıyor.
Hadi.